Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu akşam isminde A, M, S, Y, E, K isimleri olan, harfleri olan, isminde ve soy isminde bu harfler varsa eğer sizinle ilgili planı nedir? Ne yapmayı amaçlıyor? Hadi bakalım. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için DM'den ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda geri getirme, bağlama, kurtulma, uzaklaştırma ritüeller isterseniz yine DM'den ulaşabilirsiniz. Yardımcı olabilirim size. Hadi bakalım. İsminde A, isminde ve soy isminde A, M, S, Y, E, K harfleri olan aklınızdaki ve kalbinizdeki kişilerin sizinle ilgili niyeti ve planı. Kılıç Şövalyesi. Aa, şimdi arkadaşlar vallahi bakın net somut para şövalyesi, net somut bir teklifle gelmeyi planlayan aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler. Sanki dişil enerji biraz yönünü dönmüş ama planında sizinle evlenmek, bir yuva kurmak ya da barışmak, kutlama yapmakla ilgili bir teklifle, net somut bir teklifle geliyor arkadaşlar. Ya hediyeyle gelecek bu ya da bir teklifle, kalıcı bir teklif, güzel bir teklifle geliyor. <sighs> Asılan adam beklemede, düşünüyor nasıl harekete geçsem, nasıl bir sürpriz yapsam. Bakalım. Peki eylemde ne olur? Aa, arkadaşlar hediye var, hediye. Bir hediye var size. Güzel bir sürpriz var. Bir paket, bir hediye. Hediye ile geliyor bu kişiler. Net somut dediğimiz olay buymuş. Dürüst gelecek. Artık dürüst olacak. Bayağı bir işine yoğunlaşmış, narsist, bencil birisiymiş bu. Fakat maddi durumu daha önceden sarsıldığı için bir takım durum aranızdaki ilişkiye son verilmiş olabilir. Ya da bu kişi geriye çekilmiş olabilir. Sizin haberiniz olmayabilir.
Bu kişi artık maddi durumunda yükseliş yaşayacağı, yaşadığı ya da ve size bir hediyeyle sizin gönlünüzü almak için gelecek olan bu kişiler işle aşkı dengeye getirecekler. Artık ilişkimiz bir dengede olsun dedikleri enerjiler ve yeni bir başlangıç at murattır. Çocuk başlangıçtır. Güneş zirvedir arkadaşlar. Bu ilişkiyi zirveye taşımak isteyen aklımızdaki kişiler. Peki sen eyleme nasıl geçireceksin bunu? Bir görelim mi? Ben dedi önce gel git akıllıyım. Net kararlar alamıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Komşu olasılıklar araştırıyorum. Ama küçük de olsa bir mesaj atacağım ona. Yani size bir mesaj var ondan. Beklemeye aldığı durumları küçük küçük de olsa aşmaya karar vermiş olan bu kişiler Güneş ve Dünya kartıyla Satürn'dür dünya. Karmanın sonu. Karma bitiyor bu ilişkide. Peki sen kolektifimi özledin mi? Ben çok darbe aldım. Sistem benim canımı çok yaktı. İlahiden gelen kabulümdür deyip yere serildim. Canım çok acıdı. Ama bir kutlama var. Sizin değerinizi anlayan, bir gece vakti ya da sabaha karşı sizinle iletişim kuracak olan bu kişiler duygularıyla, net mi net duygularıyla gelmeyi planlıyorlar. Çünkü sizi çok özlemişler. Tutku var, arzu var, özlem var. Bir an önce gitmeliyim dedikleri, size kavuşmak istedikleri enerji. Ha, şimdi bu kişiler üçüncü kişilerden darbe yemişler. Artık sizi neden bırakıp gittilerse gittikleri amaç uğrunda yedikleri ağır bir darbe var. Kalp kırıklığı var, üzüntü var, kırgınlık var. O yüzden sizin değerinizi anlayan, Bununla yüzleşen kalbimizdeki kişiler, yok yok ben şifalandıracağım bunu dediler. Şifa için geliyorlar. Bu durumu toparlamak için geliyorlar arkadaşlar. Geliyorlar dedim, araba kartı. Biraz beklemededir. Birazcık vadesi vardır. Sanki dolunayda geleceklermiş gibi hissediyorum. Ama ikilemdeler. İkilemde olsalar da ben zaferimi kazanacağım. Tacını giymiş. Sizin tacınız da burada. Geliyor bu şövalye. Hadi bakalım. Bir kavuşma, bir birleşme yaşanacak mı? Evet ya, arkaya bakmadan gitmiş bu kişiler. Siz arkasından baka kalmışsınız. Ama istemeyerek gitmişler. Üzgün gitmişler. Her ne kadar size karşı ne davrandılar bilmiyorum. Aranızda kıyamet, kaos da kopmuş olabilir. Ama giderken de üzgün, gitmek istemez gibi bir tavırları varmış. Siz de gitme der gibi arkasından bakmış kalmış olabilirsiniz. Beklentiye girmiş olabilirsiniz. Ama imparator enerjisiyle Koç burcu ağırlıklı. Kararlar net bu kişide. Yine değnek kralını verdi. Özlem, tutku, arzu ve birli bir vade dedi. Ve duygularıyla gelen, aşkla, sevgiyle, özlemle, tutkuyla gelen bu kişiler çok kısa zamanda arkadaşlar. Artık zaman dolmuş, bir şeylerin toparlanmasına gidilecek olan bir süreçtesiniz. Çok mücadele etmiş, çok pişmanlık duymuş, uykusuz geceler yaşamış, kendi zihniyle savaşmış. Ama der ki değnek ikilisiyle, ben onu dünyama alacağım. Ben onunla bir dünya kuracağım. Ben onu seviyorum. Çok özledim. İkili bir vade arkadaşlar. Ve kader çarkı. Kadersel olarak bu durumun bitmediği, bağınızın kopmadığı ve araba harekete geçmiş. Az önce de araba kartını verdi ama araba burada harekete geçmiştir. Ve yolda olan aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler aranızdaki savaşı bitirip Şifaya gitmek isteyen ve sizi yanında isteyen, sizin onu şifalandırdığınıza inanan bu kişiler sizden bir şans daha isteyerek bu ilişkiye yeniden adım atma ihtimali çok fazla. Aynen öyle. Haber kuş yolda. Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.